Evet arkadaşlar, bugün bu hafta The Big O Sports kanalında Ahtapot Paul bültenine hoş geldiniz. Yanımda Eren Star var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Evet, iyiyim abi. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz. Açıklarını kapatmaya geldik bugün inşallah.
Evet. İlk hafta bildiğiniz gibi Avrupa Şampiyonlar Ligi tahminlerimiz vardı. 10'da 5 yaptık. Ben 9'da 5 diyorum ama 10'da 5 gerçeği de mevcut maalesef.
Icardi oynamazsa demiştim Galatasaray maçı için.
Bu hafta
Oynadı.
aynen. Icardi oynayıp gol attığı için onu saymıyorum açıkçası ben.
Ya ama 9'da 5 yine de kötü ya.
9'da 5 diyorum.
O kadar yani iç açıcı bir şey değil.
Bence de kötü. Evet. Bu hafta bence oranın daha yüksek olacağını düşünüyorum seninle beraber.
İnşallah toparlarız.
Senin tahminlerin toparlayacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım.
O zaman hiç hız kesmeden başlayalım diyorum.
Tamam.
Bu program adına söyleyeceğim bir şey var mı abi? Başlayalım mı?
Ya bu program adına söyleyeceğim bir şey. Biz sadece tahmin yapıyoruz. Sizi iddiaya sevk etmiyoruz.
Evet.
Bizim tahminlerimiz bu yönde olur. Falan fistan.
Evet.
Yani siz oynamak istersiniz, maçı kuponunuza eklemek istersiniz. O bizim bileceğimiz iş değil arkadaşlar. Biz tahminde bulunuyoruz sadece. Sizi oynatmaya yönelik bir sevkiyatımız yok.
Evet. Evet. O zaman hız kesmeden başlayalım abi ilk maçınla. Buyurun.
Bu arada ben ekran paylaştım gözüküyor. Cumartesi günden 5, pazar günden 5 maç aldım. İlk maçım Premier Lig'den Chelsea Brentford maçı.
Evet.
Ben Brentford'un hücum hattını çok beğeniyorum.
Tamam.
Özellikle Mbeumo ve Wissa çok iyi ikili. Yarın da yüksek ihtimalle forvet hattında bu ikili ve önlerinde de Maupay başlayacak. Yani isteyenler karşılıklı gol var da diyebilir. Ama ben Brentford'un kesinlikle bir gol atabileceğini düşünüyorum.
Burada ben de gireyim abi araya. Ben de bu maç özelinde bir tahminim var.
Hı hı.
Tahminim şudur. Bu maç özelinde benim Chelsea Brentford. Ev sahibinin ben son haftalarda iyi oynadığını düşünüyorum Chelsea'nin. Evinde de en az 2 gol bulacağını düşünüyorum açıkçası.
Ya Arsenal'a karşı da iyi oynadılar bayağı ama kalecileri Roberto Sanchez bir bomba bence. Yani asist yaptı geçen hafta resmen.
Evet.
Bilmiyorum, ben Brentford'un kesin bir gol atabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Chelsea iki gol atar atamaz beni ilgilendirmiyor. Benim tahminimde açıkçası.
Tamamdır. Evet, bunu aldık. Ben devam edeyim.
Tamamdır.
Barcelona Real Madrid maçı var, bir El Clasico klasiği. Ben iki takımın da iyi olduğunu düşünüyorum. Real Madrid bence bir tık daha iyi ama Barcelona evinde oynadığı için iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Bir de bu maçın en az 3 gollü geçeceğini düşünmekteyim.
Olabilir.
Bunların ikisinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Evet abi, sıra sende, buyur.
Abi ben yine Premier Lig'den bir maç aldım. Bournemouth Burnley maçı. İki takımın da hücum hattı çok kötü. İki takım da çok az gol atıyor ligde bu sene. Ben bu maçın 2.5 alt biteceğini düşünüyorum. Özellikle Burnley'nin gol atamayacağını da düşünüyorum aynı zamanda. Yani tahminim 2.5 alt.
Tamamdır.
Ekstra bir tahmin öneride bulunacak olursam da ilk yarı 0 diyebilirim.
Tamamdır. Ben devam ediyorum. Leipzig-Köln maçı. Burada 2.5 istiyorum maç özelinde ama Leipzig'in de 3 gol bulacağını düşünüyorum açıkçası.
Olabilir. Yani
Evet. Bu maç özelinde tahminimin bu şekilde gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Leipzig-Köln.
saygı duyuyorum.
Evet abi.
Üçüncü maçım cumartesi gününden benim Fransa'dan Lens Nantes maçı. Ben Lens'in bir korner istatistiğine baktım. Bu sene kendi evinde oynadığı 6 maçın ilk yarısının 5'inde daha fazla korner kullanan taraf olmuş. Son maçta PSV ile kendi evinde oynadı. O da 2-2 bitmiş. Yani PSV de iyi takım zaten, ona bir şey diyemeyiz. Ben Lens'in ilk yarıda daha fazla korner kullanacağını düşünüyorum bu maçta.
Abi, süper istatistik. Süper. Cidden ince. KD Sevilla maçı var. Burada birazcık dengede iki takım da son dönemde. Ama ben tabii ki Sevilla'nın ağır basacağını düşünüyorum. Sevilla'nın yeneceğini düşünüyorum. Cadiz Sevilla maçında.
Yani zor maç ama imkansız değil. Ben o Cadiz Sevilla maçı %33 33-33 diyorum yani. Kesin bir şey söyleyemem. Ben o maçtan kaçardım.
Anladım. Ben Sevilla'nın yeneceğini düşünüyorum. Bakalım.
Olabilir. Hayırlısı. Dördüncü tahminim cumartesi gününden benim de Mönchengladbach Heidenheim maçı. Mönchengladbach bu sene oynadığı 8 resmi maçta sadece bir galibiyet alabildi. Kendi evinde çıktı, hiçbir maçı kazanamadı. Ama kendi evinde oynadığı takımlar acayip. Yani Bayern Münih, Bayern Münih, Leverkusen, Leipzig gibi takımlarla oynadı.
Zor maç.
Bu maç bence Mönchengladbach'ın çıkış maçı olacak. Mönchengladbach'ın kazanacağını, en az 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Ama en az 2 gol garanti. Hani 2-2 biter, 3-3 biter bilemem. Ben kazanabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üst alır kaçarım ben burada.
Anladım. Süper istatistik. Heidenheim'in gol bulduğunu biliyorum son haftalarda. Bence gollü bir maç olacağını düşünüyorum ben de aynı şekilde.
Yani olabilir.
3-2, 2-2 gibi.
Golle geçebilir.
Sendeyiz.
Tamamdır. Kulüp Brugge Antwerp maçı. Bence Antwerp Avrupa'da iyi işler yaptı. Ancak Kulüp Brugge'un evinde Antwerp'i yeneceğini düşünüyorum. Brugge'un bir ağırlığı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Ya, Bruges'ün ağırlığı olur ama ya Avrupa'da gerçi onlar da Lugano deplasmanında galip geldiler.
Evet.
Kendi evinde oynuyorlar. Bilemiyorum, o maç yani karşılıklı gol var daha yakın gibi geliyor bana. Ya almadım, kendi şeyimde yok ama
Evet. Karşılıklı gol olabilir. MS1 almayı tercih ettim. Biraz daha zor istatistik denedim.
olabilir. Daha yüksek oran diyelim. Daha yüksek oran diyelim.
Evet. Zor istatistik denedim. Böyle söyleyeyim.
Cumartesi günü aldığım son maçta benim de Stuttgart-Hoffenheim maçı. Şimdi Stuttgart'ın en önemli hücum silahı Guiseri var. Bu sene arkadaşlar takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. 8 maçta 14 tane gol attı. En az 2-3 hafta sakatlandı son maçta. Diğer bir istatistik, Stuttgart evinde oynadığı bütün maçları kazandı. Aynı bir diğer istatistik de Hoffenheim'da deplasmanda oynadığı bütün maçları kazandı. Yani maça bakın.
Süper.
Muazzam bir maç. Yani ne kadar Guiseri olmasa bile ben bu maçın kesinlikle, özür diliyorum, karşıtı gol var biteceğini düşünüyorum. Yani kesinlikle iki takım da gol bulur bu maçta. Benim tahminim bu yönde.
Anladım. Tamamdır abi. Pazar gününe geçiyoruz. Ben de pazar günü ilk maç PSV Ajax maçıyla başlıyorum.
PSV Ajax bende de var.
Ajax'ın son haftalarda Ajax'ın çok kötü oynadığını düşünüyorum. Ligde de kümeye oynuyorlar. Ve PSV bundan bence faydalanacaktır. Ev 2.5 üst almak istiyorum bu maç.
Aynısını aldım. Ben de aynı öneride bulunacağım. Yani PSV tarihin en kötü Ajax'ını yakalamış. Hollanda Ligi'nin en köklü iki kulübü. Yani PSV bence bu maçı boş geçmez abi. Yani en az 3 gol diyorum ben de.
Üçler diye düşünüyorum.
En az 3 gol diyorum ben de ki PSV kendi evinde yani gol ortalaması 3.5-4 falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
Ben de aynı maçı aldım. Sen devam edebilirsin başka maçın varsa bugünden.
Tamamdır. Lille Monaco maçı var. Bence bir Fransa derbisi.
Denilebilir.
Çok ciddi bir maç olduğunu düşünüyorum. Monaco ligde lider konumunda. Monaco zorlu maçları kazanıyor bu sene. Öyle bir durum var. Lille deplasmanında da yeneceğini düşünüyorum.
Monaco'nun.
MS2 aldım. Yani zor bir tercih yine. Yüksek bir tercih. Ama Monaco'nun galip geleceğini düşünüyorum. Aynı şekilde maçın da az gollü geçeceğini düşünüyorum. 2.5 alt Monaco denilebilir ama MS2 alıyorum.
Lille hiç gol atar bence.
Tahminime MS2.
Lille'in çok gol atacağını düşünmüyorum. Evet.
Zor tahmin. Sen
Monaco galibiyeti alıyorum. Ama MS2'de eklenebilir. Lille gol atamaz. Evet.
yüksek oranlara gitmeyi seviyorsun sen. Benim pazar günü ikinci maçım Antalya Başakşehir maçı.
Evet.
Ya bu maçı da cumartesi günündeki verdiğim Bournemouth Burnley maçına benzetebiliriz. İki tane acayip kabız bir takım. Özellikle Başakşehir Çağdaş Atan'la anlaştıktan sonra gol bile atamıyorlar. Yani her maç neredeyse sıfır gol atıyorlar. Hani anlayamadığım bir durum. Hani bu maçta bu kopar mı? Başakşehir galibiyet için fazlasıyla asılır mı bilemiyorum. Ama ben bu maçın 2.5 alt bitebileceğini düşünüyorum. Ya bu maçta olursa en fazla 2 gol olur. Benim tahminim bu yönde.
Tamamdır.
Ay gözüm ne kadar kaşınıyor ya.
Yine Türkiye Ligi'nden. Kısır geçer. Bence de kısır geçeceğini düşünüyorum. Liverpool Nottingham Forest maçına geçiyorum ben. Devam ediyorum.
Evet.
Liverpool evinde oynuyor. Birden bir aldım. Liverpool iki yarıyı da yeneceğini düşünüyorum. Yani ilk yarı Liverpool yener, ikinci yarıda skoru korur ya da farkı açar.
Yani her iki yarıyı da kazanır diyebilirsin.
Düşünüyorum. Hani birden bir.
Yani öyle bir şey de var bildiğin üzere.
Evet, her iki yarıyı da kazanır da diyebiliriz. Evet, o aslında daha yüksek bir bahis ama risk almak istemiyorum. Birden bir dedim.
Doğrudur. Ben de öyle.
Öyle aldım.
Bence de Liverpool kazanır. İlk yarıda gol atar yani.
Liverpool ilk yarıyı yener, ikinci yarıda galip gelir diye düşünüyorum. Evet, sendeyiz abi.
Pazar günü benim üçüncü maçım Atletico Madrid Alaves maçı. Ve ben burada Atletico Madrid'in iki golüne gitmeyi düşünüyorum. Önceki senelerin aksine bu sene Atletico Madrid aşırı gol atıyor.
Bence çok.
Yani normalde Atletico Madrid klasik 2.5 alt takımıydı. Daha hafta içi Celtic'le 2-2 berabere kaldılar.
Evet.
Kendi evinde çıktığı bütün resmi maçlarda bu sezon Atletico Madrid en az 2 gol atmış abi. Yani neden bu seriyi devam ettirmesinler? Hiçbir sebep göremiyorum. En az 2 gol atar diyorum.
Evet.
Kenara çekiliyorum.
Süper bir tercih. Ben de aynı şekilde sana katılıyorum. Aslında önceki videoda demiştik Atletico Madrid maçları gollü geçiyor. Yine devam edecektir. Frankfurt Dortmund maçı var. Bu sene Almanya Ligi'nde. Pardon, pazar günü. Ben bu maçın çok golü geçeceğini düşünüyorum. Son maçları da aynı şekilde çok golü geçmiş. 4 gollü, 5 gollü Frankfurt Dortmund maçının. Yani ilk yarı 1.5 üst alıyorum. Açık konuşmak gerekirse ilk yarı 2.5 üst. KG var falan, bunlar denenebilir. Ama ilk yarı 1.5 üst almayı tercih ettim. Frankfurt Dortmund maçında. Benim birazcık bu hafta zor olup garanti gördüğüm bir maç. İlk yarı 2 gol. Çok rahat bekliyorum bu maçtan.
Yani Almanya Ligi genelde yanıltıcı bir lig ama üstte biten bir lig. Yani neden olmasın diyeyim. Sen dediğim gibi yüksek oranlara gitmeyi seven birisin. Ben daha böyle garanti oynuyorum.
Evet. Tamamdır.
Benim pazar günü dördüncü maçım Rennes Strasbourg maçı.
Rennes kendi evinde Paris hariç oynadığı bütün maçlarda en az 2 gol atmış. Bir tek Paris'e atamamışlar. Onun da galiba 3-1 kaybettiler kendi evinde. Ben bu seriyi bozmadan devam edeceklerini düşünüyorum. Atletico Madrid maçı gibi Rennes'in kendi evinde en az 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Yani Strasbourg'la ilgili de şöyle bir istatistik verebilirim. Strasbourg bu sene deplasmanda oynadığı 4 maçta toplam 8 gol yemiş. Bu ne demek oluyor? 8'i 4'e bölersek 2 demek oluyor. Yani Strasbourg deplasmanda maç başına 2 gol yiyor.
Evet.
Rennes de golcü bir takım. Rennes 2 gol atar. Dedim, çekildim direkt.
Evet. Atar. Evet, ben de son maçımı vereceğim.
Benim de son maçım kaldı.
Bu haftaki Inter Roma maçı. Inter Roma maçına ben Roma'nın son maçlarda gol bulurken zorlandığını düşünüyorum.
Çok düşündüm.
Inter'in de formda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bence formda. Bu yüzden 50.5 üst aldım. Geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Yani olabilir.
Inter'in.
Ben öyle çok önem arz eden, yani El Clasico gibi, Inter Roma gibi ya da Frankfurt Dortmund gibi önem arz eden maçlardan kaçmayı tercih ettim. Yani ben bunları aynen hiç gerek yok.
Evet, sürpriz olmaz.
Ama oynadın yani tahminini yaptın. Olabilir, neden olmasın. Ben de son maçımı vereyim. Holstein Kiel Nürnberg maçı klasik bir Almanya 2. Ligi maçı. Yani çok sürpriz olmadığı müddetçe bu maçta en az 3 tane gol çıkar abi. Karşılıklı gol var da olur. Yani bunu bir istatistiğe dayanarak söylemiyorum. Yani 2,5 üst. Yani bu kadar. <laughs> Ama en güvenmediğim maçtı bu açıkçası söyleyeyim.
Aynen. Aynen. Bu kadar.
Böyle almak istemeyen almasın.
Bence gelir.
Ama 2,5 üst biter bu maç.
Bir de şey maçını konuşalım abi. Görüşünü merak ediyorum. Manchester United Manchester City maçı var pazar günü.
Ya böyle maçlarda bilmiyorum yani Manchester City önemli maçlarda bu sene puan kaybetti. Arsenal'a kaybetti.
Evet.
Wolves'a kaybetti son deplasman maçında. Yani hafta içi Young Boys'a karşı bir zorlanma gerçekleştirdi Şampiyonlar Ligi'nde. Kazandılar ama gol yiyorlar bir şekilde.
Evet.
Keza Manchester United da bir o kadar kötü.
Yiyorlar. Yiyorlar. Evet.
Yani ama büyük maçları seven bir takım Manchester United.
Evet. Öyle bir özelliği var, evet.
Bilmiyorum hani zor maç ya ben kaçarım o maçtan. Gerek yok ama bir tahminde bulunmamı istiyorsan City kazanır derim.
Güzel mi? Evet.
Oranı nedir bilemem.
City kazanır. O da gayet yüksek bir tahmin bence. Ben de deplasmanın iki gol bulacağını düşünürdüm açıkçası. Yani City 2 gol atar.
Olabilir. Olabilir.
O da bu şekilde bunu da kapatalım.
Süper.
Evet, yani bu haftaki tahminler
Hı.
bu şekilde.
Ya ben de bu kadar.
Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Eklemek istediğim şey Süper Lig'de 3 büyüklerin hatta Trabzon'da eklersek o maçlardan kaçmayı tercih ettim. Avrupa dönüşü takımların ne yapacağı belli olmuyor malum. Yani Galatasaray Rize deplasmanında. Yani Rize Galatasaray'ı sever.
Beşiktaş yani çok kötü bir oyun. Durmadan puan kaybediyor. Yönetime eleştiriler var. Teknik direktör yok. Yani Burak Yılmaz var geçici. Antep'te kendi evinde oynuyor. Beşiktaş puan kaybederse gram şaşırmam. Fenerbahçe'de Pendik deplasmanında. Pendik'te de Eze var yani.
Bu da acayip.
Eze geçen seneden Fenerliler hatırlar Eze'yi. Çok konuşmak istemiyorum İstanbulspor maçında.
Evet. Evet.
Hani
Evet.
yani bundan da kaçarım ben. Yani Fener kazanır gözüyle bakıyoruz ama bence de kazanır. Kesin kazanır hatta ama kaçarım, gerek yok. Ben 10 maçımı söyledim.
Anladım.
Yani en az 8 tanesinin gelebileceğini düşünüyorum. Yani buradan arasından seçip bir kombin yapabilirsiniz. Ben hangilerini seçersiniz bilemem artık. Teşekkür ediyorum sana da. İnşallah.
Ben yapacağım açıkçası.
<laughs> İnşallah seninle haftaya cuma tekrar görüşmek üzere.
Evet. Ben kendiminkinden değil de seninkinden yapacağım bu hafta. Biraz risk aldık.
Tamamdır, tamam. Tamam, tamamdır.
<laughs> Tamamdır.
Hadi.
Evet. Tahminlerimizi yaptık o zaman. Bu haftayı kapatalım arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları ve bol şanslar diliyorum.
Aynen öyle. İyi geceler diyorum ben de.
Gelecek hafta görüşmek üzere. Herkese iyi geceler.
İyi geceler. Kendinize iyi bakın.